Merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. Sınıf Fen Bilimleri Adım Adım Yayıncılık Kitabı 47 ve 48. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz mutasyon. Sirke, sineklerin laboratuvarda X ışıklarının etkisiyle değişime uğraması ve orak hücreli anemi mutasyona örnektir. Bu örneklerden yola çıkarak mutasyonu tanımlayabilir misiniz? Mutasyon, DNA üzerinde meydana gelen değişikliklerdir. DNA'nın yapısında meydana gelen bu değişiklik, canlıda farklı özelliklerin ortaya çıkmasına neden olur. DNA'nın yapısının değişmesi, DNA'nın işleyiş şeklini değiştirir. Bu da farklı özellikle canlı oluşturur. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Sizin de aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.